iPhone 17 Pro Max bugün çıktı ve ben de gittim satın aldım ve yanında da iki tane kılıf, bir de cüzdan, MagSafe cüzdan aldım. Kutu açılımında ilk izlenimlerimi anlatacağım ve etkilendim mi, tasarımı beğendim mi ya da 16 Pro Max'e göre tasarımda premium hissiyatı devam ediyor mu yoksa alüminyum kasayla bunlar biraz daha kötü bir hale mi gelmiş? İlk olarak bunları değerlendireceğim. Şimdi kutu açılışını görüyorsunuz. Her zamanki gibi kutunun içinden çıkanlar aynı, ancak şu arkadaki tasarımı merak ediyordum. Özellikle orta kısımdaki cam tasarım bir farklı hissettirecek. Çünkü videolarda görüyordum çok fazla beyaz gözüküyordu. Evet, ben de kutuyu ilk açıldığı zaman ışığa göre aslında bu değişiyor. Ya alüminyum grisi gibi devam ediyor yoğun ışık, beyaz ışık altında ama gün içerisinde zaman zaman başka açılardan baktığın zaman bembeyaz da gözükebiliyor. Kameranın açısına göre ya da ışığa göre aslında. İlk başta çok kalabalık geldi bana arka tasarım. Yani 16 Pro Max'e göre baktığım zaman oradaki premium hissiyatını iPhone 17 Pro Max'te alamadım. Böyle birazcık yüzüm düştü aslında. Benim en çok beğendiğim tasarım ise iPhone 17 Air oldu. iPhone 17 Air'ın tasarımın güzel olmasının sebebi yanlarındaki titanyum çerçeve ve bu titanyum çerçeve parlatılmış. Yani gerçekten premium hissettiriyor. Mesela iPhone 17 Pro Max'ler eğer bu tasarımda gelseydi, incelik demiyorum yani bu tasarımda devam etseydi, sadece yukarıdaki kısım, kamera kısmı bölümü genişleseydi ve belki biraz daha sade olsaydı daha çok beğenebilirdim. Ama gerçekten alüminyum kasa kullanım olarak, hani ısı olarak, ısı yayılım olarak titanyum ve çeliğe göre daha başarılı. Belki de bu yüzden geçti. Titanyumda kalmasının sebebi ise ince olması, dayanıklı bir şekilde korunması gerekiyordu. Belki de titanyum çerçeveyi bu yüzden tercih ettiler iPhone Air'da. iPhone 17 Pro Max için aldığım Clear Case'de şöyle güzel bir şey var. Şimdi bu orta kısımda yaptıkları için birebir renk uyuyor. Bu yüzden devamlılıkta, tasarım devamlılığını bozmuyor. Farklı bir renkte iPhone 17 Pro serilerinden bir tanesini alırsanız bu orta kısım yine orada beyaz. Yani diyelim ki siz bu yeni çıkan turuncu rengi tercih ettiniz ya da işte lacivert rengi tercih ettiniz. Buralarda bir tasarım bütünlüğü kısmında bozuluyor ve bu da güzel gözükmüyor. Ama başka markalar bunu yapmış ve birebir telefonun rengiyle uyumlu hale getirmiş. Bu kısmı sevmedim. Sadece silver tercih edecekler. Bu kılıf Clear Case, Apple'ın kılıfını alabilirler. Yan tuştaki hissiyatları da beğendim. Bu güzel bir deneyim. Şimdi benim asıl merak ettiğim diğer kılıf da 17 Pro Max TechWoven Case. Yani şu kılıf, çünkü bunun hissiyatı bir önceki kılıfa göre, ya bir önceki kılıftaki gibi değil. Bu gerçekten hani şuradaki hissiyatı güzel yapmışlar, şu dokusunu. Bunu nasıl hissiyatı tanımlayabilirim? Yani garip. Bunu bir deneyim mağazasına gidip deneyimlemeniz lazım.
Ben beğendim ve bunun dayanıklı olacağını düşünüyorum ve çok kirleneceğini düşünmüyorum. Buna yakışacak olarak da Fine Woven Wallet aldım. Bunun rengini çok seviyorum. Yani yeşille uyumunu beğendiğim için bu renk tercih ettim. Çünkü bir de bu biliyorsunuz çıktığı zaman direkt telefona bildirim olarak geliyor ve diyor ki cüzdanı düşürdün. Uyum gayet güzel oluyor. Buradaki tuş hissiyatı falan zaten silikon kılıftaki gibi gayet başarılı. İçteki bu doku şöyle kot pantolonu gibi bir hissiyatı var. Buradaki doku burada da devam ediyor. Telefonu koruma kısmını beğendim. Ancak şu tarafta mesela şimdi telefonu takalım. Mesela silikon kılıfta böyle bir şey yok. Mesela şimdi burada telefonu önden bakıyoruz değil mi? Şuralarda telefonun o gümüş hissiyatı gözüküyor. Ve bu çerçeveyi biraz kalınmış gibi gözüküyor. Mesela bu silikon kılıfta bu yok. Bu daha iyi telefonu sarıyor. Sorun mu değil tabii ki de. Ben kılıfların yapısını beğendim ama tekrar iPhone 17'nin şu kılıfta da şöyle bir görünümü var. Gayet şık. Şimdi tasarıma alışıyor musunuz? Bu tasarım olarak bakacağım zaman, şimdi tabii ki de kamera testlerini falan da yapacağım ama tasarım olarak baktığım zaman iPhone 17 Pro Max'in alüminyum çerçevesini çok açıkçası benim istemediğim bir yere doğru gidiyordu. Yani ben alüminyum çerçeveyi beğenmiyordum. Bir kere premium hissettirmiyor. Yani 16 Pro Max ya da 14 Pro Max'lerdeki o çelik kasadaki gibi bir premium hissiyeti söz konusu değil. Alışmak gerekiyor. Tasarımın aslında şu kısmını beğendim ama alt bölümü çok benim gözüme kalabalık tasarım olarak gözüküyor. Şimdi bu alüminyum çerçevelerde, alüminyum kasa yapısında şöyle bir sıkıntı var. Mesela ben 16 Pro Max'i çok rahat bir şekilde titanyum çerçevesinden dolayı kılıfsız kullandım. Ve gerçekten de çok düşürdüm ve bu düşürmelere rağmen iyi bir performans gösterdi. Yani telefon çok az hasar aldı. Ayrıca benim Natural Titanium renk telefonum. Bu da çizikleri çok göstermiyor. Belki de vardır ama ben hiç görmüyorum ve herkes de işte ilk gün gibi kullanmışsın gibi tepkiler alıyordum. Ama alüminyumda bence birazcık, hatta Twitter'a da şöyle görseller de düşmeye başladı. Bence çok dayanıklı değil. Aslında Apple bunu bize dayanıklı gibi reklamlarında, yani ilk tanıtım videosunda bayağı performans, yani dayanıklı bir şekilde bu telefonu gösteriyor. Ama ben alüminyum kasanın çiziklere ve darbelere karşı istediği kadar güçlendirilsin, bir titanyum ve çelik kasa kadar dayanıklı olacağını düşünmüyorum. Yani kılıfsız kullanacaklar bu sene denemesin. Çok görüyorum hani madem dayanıklı telefon artık kılıftan da sıkılıyorlar. Çünkü 16 Pro Max'te kılıf seçeneklerimiz yeteri kadar yoktu. Deri kılıf kalktı biliyorsunuz. Onun yerine mikro dokuma kılıf gelmişti. O hissiyat beğenilmedi. Çok çabuk kirleniyor. Onun yerine bu geldi. Bu çok daha dayanıklı ve güzel bir kılıf. Bunun Beats kılıfları da var. O da sonuçta Apple'ın satın aldığı bir marka. O da kılıf üretiyor. O kılıfı da deneyeceğim. O kılıfı da merak ediyorum. Genel itibariyle benim aldığım şu an kutu açılışında iki tane kılıf, bir tane MagSafe cüzdan aldım. Bir de iPhone 17 Pro Max'in kendisi. İlk hissiyeti bu şekildeydi. Alışmak gerektiğini düşünüyorum. Beğenenler illaki vardır. Çok beğenenler de var. Ben sosyal medyada görüyorum. Ama 16 Pro Max'in sadeliği, 14 Pro Max'teki o çerçevelerdeki o premium hissiyeti bence 17 Pro Max'te yok. Tasarım olarak değerlendiriyorum sadece. Geri kalan özelliklerini ilerleyen videolarda değerlendireceğiz. Şimdilik hoşça kalın.